Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayız.
Evet.
Kumla'dayız.
Evet.
Kuzuların sessizliği. Bak kuzulara, bak kuzulara. Kızım konuşur musun? Senin için açıyorum ben.
Ne diyeceğim?
Ne diyeceksin koyun bak kuzulara? Bunlar dün yavrulamıştı. Şunlar.
Evet. Evet, şunlar dün yavrum olmuş arkadaşlar.
Küçücükler bak. Bunlar. Bunlar ne zaman? Biliyor musun?
Hayır.
Bunlar da yeni.
Aa, dün mü?
Yok, onlar birkaç gün olmuş herhalde. Fazla yaklaşmayalım. Bunlar bizi süserler.
Evet.
Süsek. Susak.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Kuzuların sessizliği. Gel. Pis, pis, pis. Nasıl çağırsana şunları.
Arabaya.
Pis.
Ne?
<laughs> Bak bak bak. Melesene. Melesene Duru. Melesene.
Ne? Ne? <laughs> Ne?
Me. Aha gidiyorlar. Ertan abi bunlar dün yavrulayanlar değil mi? Küçükler. Me. Melesene.
Ne? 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 Ne?
Bak kuzular da meyliyor.
Ne? Ne?
Susak.
Ne?
Me.
Ne?
Kötü kötü bakıyor bize yalnız. Her an gelebilir. Aha, bak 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 bak.
Allah.
Niye öyle yapıyor? <laughs> Ha, ezdi hayvanı. <laughs> Of, kafayı vurdu. <laughs> Allah şunlara bak. Allah şunlara bak. Şunlara bak. Şunlara bak. Sevsene Duru'cum, sevsene. Minnacıklar, minnacıklar. Gelin bakalım, gelin bakalım. Gel. Me. Minnacıklar. Oha geldiler. Me.
Çocuk gibi ya.
<laughs> Çocuk gibi. Bebek de onlar, bebek.
<laughs> Baksana nasıl ediyor.
<laughs> <laughs> Bak bak nasıl kızdırıyorlar bak.
Gitme lan. Ben öyle üzerine ya ayrılın lan.
Ya niye kavga ediyorsunuz siz? He, niye kavga ediyorsunuz? Gel.
Hadi şimdi telefonu. Hadi git hadi. Ha git. Ha şimdi.
Allah.
Baksana bunlar çok güzeller ya. Bunlar ufacıklar Duru.
Ya.
Ben vallahi aldım dolapta.
Gel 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 gel. Gel.
Me.
Meyle bakayım bir daha.
Me.
<laughs>
Me.
Duru meyliyor. Başka taraftan sesler geliyor. Me. Çok meylemeli bir video olacak bu. <laughs> Evet başla.
Arkadaşlar geldik şimdi dananın yanına.
<laughs>
Yalamıyor, su istiyor çünkü artık.
Susamış.
Şimdi içtim zaten su verelim.
Dün akşam çok güzeldi yalnız Ertan abi.
Evet.
Oh çok susamış. Duru'cum.
Evet.
Ne kadar çok meylediler. Şu an sallanıyorum burada. Duru bak. İnek var, kuzular var, koyunlar var.
Ya ne zaman yalayacak?
Burada köpekler var. Hayvanat bahçesi gibi ne güzel.
Evet, ne zaman yalayacak?
Şimdi <laughs> yalamıyor işte.
Yapamıyor. Ben nerede?
Dün keşke çekebilseydim.
Dün çekecektik evet. Düğmenin azizliğine uğradık.
Evet.
Duydun mu?
<laughs> Yala yala yala.
Yala yala.
Kaçıyor. Şansımıza.
Evet gel.
Ya keşke öyle olsaydı. Arkadaşlar söyleyeyim mi?
Söyle bakalım şimdi şurada anlat.
Ertan amcanın kafasını yalayacaktı.
Dün biz çekim yapmıştık ama düğmeye basmamışık.
Düğmeye basamadı.
Onu da takip etmedik. Çekememişik. İnek bildiğiniz Ertan amcasının saçlarını yalamıştı. İnek yaladı. Saçlarını inek mi yaladı deyimi gerçek olmuştu.
Evet.
Burada da koyunlar.
Evet. Oo, bir sürü. Bir sürü var baba.
Bir sürü bir sürü.
Bir sürü sürü.
Bir tane sürü.
Sürü halinde.
Hadi çıkalım gel.
Ya buradan böyle birden birden git bakalım.
Serdar amcamın bahçesi.
Kumla'dayız. Serdar amcanın bahçesindeyiz. Burada şunlar neydi? Tokat tavuğu ama göremiyoruz fazla.
Evet.
Şuradan biraz göstereyim bakayım, yakınlaştıralım. Tokat tavuğuymuş şu.
Nerede ki ben göremiyorum.
Gördüğünüz. Bak şu ileride beyaz olan.
Beyaz olan. Tamam.
Yakınlaştırdım. O kadar. Bahçede bu.
Evet.
Burada güzel bir ahşap ev var. Biz burada kaldık. Kalıyoruz. Böyle boş zamanlarımızda vakit buldukça geliyoruz buraya.
Arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Kazlarla videoyu kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup desteklerinizi esirgemeyin.
Evet.
Gel kazları da gösterelim, kapatalım. Bunlar da kazlar. Susaklar. Susuyorlar. Susuyorlar.
Çoklar. Çok fazla.
Aa durup badiler burada gel. Bak burada yanlarındalar bak.
Bacı.
Yavruları gösterelim. Gelin. Bak gördün mü?
Gelin.
Badiler gelin bakayım. Şuradan gösterelim.
Gelin.
Dur gel gel. Gel bak gel. Ya bir şey yapmıyoruz. Video çekiyoruz gençler. Yapmayın. Sakin. Sakin, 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 sakin. Bir şey yapmayacağız.
Su arıyorlar.
Sadece video çekiyoruz.
Nefes alıyorlar.
Hayır, bize kızıyorlar yaklaştığımız için.
Ha.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet.